Evet, neredeyse üç ay geçmiş. Eee nasılsınız bakalım Batman fanları? Asylum'u oynamayın, çok kötü oyun demediğim halde sadece oynarken bir süre sonra beni sıktığını ve birkaç kısımda eksiklerini söylediğim için yazmadığınız yorum kalmadı. Yani aralarında bazı mantıklı yorumlar vardı fakat çoğu boş yorumdu. Arkadaşlar ben bu oyunu bu yıl oynadım ve tabii ki günümüze göre değerlendireceğim. O oyunu yılında oynayıp videosunu atacaktın diye bir şey yok. Öncelikle bu konuda bir anlaşalım ve bunu anlayın. Eğer anladıysanız sıradaki Batman oyunumuza geçme vakti. Selam, ben Crisby ve bu da Arkham City. Arkham City on üç yıllık bir oyun olmasına rağmen şu ana kadar çıkmış en yüksek puana sahip bir süper kahraman oyunu. Birçok kişiye en iyi süper kahraman oyunu hangisi diye sorsanız çoğu Arkham City cevabını verir. Ben hariç. Çünkü ben Marvel's Spider-Man ikinin hala daha iyi olduğunu düşünüyorum. Her neyse, konu çok dağılmadan oyunumuzun hikayesiyle başlayalım. Asylum'un devamını anlatan Arkham City, Joker'in dizginlenmesi sonrasında bu başarının arkasındaki isim olan Arkham Asylum müdürü Quincy Sharp, Gotham'ın yeni belediye başkanı seçilir. Başkanlık koltuğuna oturduktan sonra Arkham Asylum'un yıkılacağını duyuran Sharp yeni projesini bizlere tanıtır. Bu plana göre Gotham'ın belirli bir bölgesi duvarlarla çevrilerek şehrin geri kalanından izole edilecek ve bu bölgede sadece suçlular barınacaktır. Ancak kaçmaya çalışanlar bölgeyi korumakla görevli Tiger güvenlik birimleri tarafından durdurulacak. Arkham City projesinin başlamasından sonra Bruce Wayne kamuoyuna yaptığı bir açıklamada Arkham City'nin son derece tehlikeli bir girişim olduğunu belirtir. Basın açıklaması yaparken Hugo Strange'in adamları tarafından ele geçirilir ve diğer mahkumlarla birlikte hapsedilir. Fakat Bruce hapsedildiği yerden kaçarak Batman kostümünü giyip hemen harekete geçer. Yarasa adamımız mahkumlar arasında bulunduğu sırada Hugo Strange'in Protokol on adında bir proje üzerinde çalıştığını keşfeder ve bu projenin ne olduğunu anlamaya çalışır. Daha sonra Joker ve Harley Quinn'in kurduğu bir tuzakla yakalanan Batman, Joker'in hasta olduğunu ve bu hastalığını kendisine ve Gotham'daki diğer hastanelerde yatanlara bulaştırdığını öğrenir. Batman ise panzehri bulmak için sevdiği kadın Talia'nın babası olan Ra's al Ghul'a başvurmaya karar verir. Batman, Talia'nın yanına gittiğinde ve durumu açıkladığında Ra's al Ghul eğer Batman'in kendi yerine geçmeyi kabul ederse ona yardım edeceğini belirtir. Batman yalandan da olsa kabul edip Ra's al Ghul tarafından testlere girer ve başarıyla tamamlar. Ancak işin sonunda Ra's al Ghul Batman'den kendisini öldürmesini ister. Batman Ra's al Ghul'u öldürmeyi reddeder ve yardım alamaz. Yarasamız bu sefer panzehri hazırlamış olan mister Freeze'in yanına gider. Freeze eşi kurtulamadığı sürece panzehri vermeyeceğini söyler ve Batman vakit kalmadığı için Freeze ile mücadeleye girer. Mücadele sonrası panzehri almak için kasayı açtıklarında ise Joker tarafından çalındığını görürüz. Joker'i takip eden Batman Joker tarafından yakalanır ancak Talia gelir ve Batman'i serbest bırakması karşılığında Joker'e ölümsüzlük vaat eder. Joker bu teklifi kabul eder ve Talia ile birlikte oradan ayrılırlar. Protokol on başlar ve Protokol onun silahlı güçlerle birlikte Gotham'daki suçluları yok etmeyi hedeflediği açığa çıkar. Olayların ardından Batman öncelikle Protokol onu durdurmak için Hugo Strange'in peşine düşer. Batman Hugo'yu yakaladığı esnada ansızın Ra's al Ghul belirir ve Hugo Strange'i yaralar. Bu durumda Ra's al Ghul'un Hugo Strange'i protokolünü harekete geçirerek Arkham City'deki suçluları ortadan kaldırması için görevlendirdiği gün yüzüne çıkar. Hugo son nefesini verirken binayı patlatır ve Ra's al Ghul ile Batman binadan atlarlar. Ra's al Ghul yere çakılır ancak Batman bu durumdan kurtulur. Yeniden Joker'i takip eden Batman Joker'in izini bulur. Joker Talia'yı esir almıştır ancak Talia beklenmedik bir hamleyle Joker'in elindeki kılıcı alır ve ona saplar. Ancak ansızın Talia ve Batman'in arkasında farklı bir Joker belirir ve Talia'ya ateş ederek onu öldürür. Talia'nın öldürdüğü Joker ise aslında Joker kılığına girmiş Clayface olduğu anlaşılır. Batman Clayface'i de alt eder. Sonra Joker ile yaşanan kavgada Joker iyileştirici ilacın yere düşmesi sonucu Joker hayatını kaybeder. Batman ise Joker'in cesedini dışarı taşır ve kaybolur. Hikayemiz tam da bu kısımda noktalanıyor. Asylum'dan sonra bu oyun bana nimet gibi gelmişti ve bence Asylum'dan çok daha sürükleyici bir hikayeye sahip. Diğer Marvel D C yapımlarına baktığımızda yine aralarındaki en iyi hikayelerden biri diyebiliriz. Oynanış kısmı Asylum'da zaten başarılıydı. City'de de bu başarının üstüne biraz daha koyulmuş ve çok iyi olmuş. Karşımıza gelen düşman grupları ile kapışmak çok keyifli ve akıcı. Bu oyunla beraber eklenen buz bombası ve elektrik silahı da oynanışa çeşitlilik katıyor. Hem dövüş kısımlarında hem de yolumuza çıkan engelleri aşmamızda işimizi görüyor bu silahlar. Hatırlarsanız Asylum videosunda sis bombası olmadığı için sorun yaşadığımı söylemiştim. Diyelim ki yukarıdan aşağı inip bir düşmanı alt ettiniz. Fakat diğer düşmanlar da sizi fark etti. Bu durumda ne yaparsınız? Tabii ki de bir sis bombası fırlatıp başka bir yere kaçarsınız. Artık bu oyunda sis bombası var ama düşmanlardan yüzde yüz kurtulduğumuz anlamına gelmiyor. Çünkü oyunda ilerledikçe sisin içini görebilen düşmanlar da karşımıza çıkıyor. Hikaye kısmına bahsetmedim uzatmamak için ama oyunda Catwoman kısımları da bulunuyor. Kendisinin hikaye çok büyük bir katkısı yok fakat Batman'den sonra Catwoman'a geçince kendisine has dövüş stilleriyle daha da keyif alıyoruz. Bu sayede oyunun temposu da düşmüyor. Yetenek ağacından da biraz bahsetmek istiyorum. Önceki oyundaki yetenek ağacının neredeyse hiçbir işlevi yoktu. Yani vardı ama zayıftı. Bu oyundaki yetenek ağacı daha zengin. Her iki karakterin de yetenek ağacı bulunuyor. Ayrıca dövüş kısmı için yeni hareketler de açabiliyoruz. Birbirinden farklı oynanış biçimleriyle oyun çok daha eğlenceli hale geliyor. Şehir çok dolu diyemem. Güzel yan görevler ve başıboş suçlular dışında bir canlılık yok. Zaten canlılık beklemek de pek mantıklı olmaz. Çünkü Arkham City içinde sadece suçluların olduğu bir bölge. Ama atmosfer açısından iyi olduğunu söyleyebilirim. Girdiğimiz mekanların iç tasarımları kesinlikle çok iyi yapılmış. Yan görev konusuna gelirsek Riddler kısmını bitirmedim. Bane yan görevi güzeldi. Kendisine yardım ediyorduk fakat sonra Bane'in değişmediğini fark edip tekmeyi koyuyorduk falan. Oyundaki gizlilik kısımları bir süre sonra tekrar ediyor. Ama diğer görevlerde bir süre sonra sıkan bir durum bulunmuyor. Yani ben oynarken çok keyif aldım. Evet, sanırım City'nin tek eksiği boss savaşları olabilir benim için. Çoğu boss savaşı tek düze. Aralarında en iyisi açık ara ve net şekilde mister Freeze. Kendisiyle kapışırken bir kere uyguladığımız yöntemi tekrar yapamadığımız için bu bize farklılığa zorluyor ve bu zorlama benim bayağı hoşuma gitti. Diğer bossların çok abartılacak bir yönü falan yok. Oyunda challenge modu da bulunuyor. Bu kısımda istediğiniz karakteri seçip istediğiniz mücadele oynayabiliyorsunuz. Bu moda özel Nightwing ve Robin de geliyor oynanabilir karakter olarak. Robin aslında oyunun D L C paketinde mevcut. Oradaki hikayeyi de kontrol edebiliyorsunuz.
Fakat Nightwing oyunun hiçbirinde gözükmüyor ve burada kendisini yönlendirebiliyorsunuz. Oyunun grafikleri günümüz için hala yeterli, eskidiğini düşünmüyorum. Ses konusunda da gayet başarılı diyerekten son noktayı koymak istiyorum. Kısacası yıllar geçmesine rağmen kendisini hala oynatabilen bir oyun. Asylum'da sıkılmama rağmen bu oyunu oynarken bir kere bile sıkıldığımı hatırlamıyorum. Şu ana kadar çıkmış en iyi süper kahraman oyunu olup olmadığı tartışılabilir. Fakat şu bir kesin ki şu ana kadar çıkmış en iyi Batman oyunu bu oyun bence. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, çizgi roman okuyun.